Hepinize merhabalar arkadaşlar. Yepyeni bir Clash Royale videosuna hoş geldiniz. Merhaba arkadaşlar, ben Musa. Arkadaşlar bugün yeni bir mod gelmiş. Böyle e, çoklu savaş tarzı bir şeyler. Hemen hızlıca kartlarımızı aldık. Videoyu hemen başlatmak zorunda kaldım. Başladı zannetmiştim, o yüzden kusura bakmayın. Hemen kartlarımızı aldık. Güzel bir balıkçı tarzı bir deste kurmayı düşünüyorum. Bakalım adam ne seçecek. Videonun sonunda desteği göstereceğim size. Fazla beklemeyin diye. Evet arkadaşlar, maça başladık. Destem şöyle ortaya karışık bir şey yaptım. Korumaları alacaktım. Yavşak oğlu yavşak, küfür etmek istemiyorum ama son anda korumaları o aldı. Yoksa yani korumaları alsaydım çok efsane bir deste olacaktı da. Ben de Goblin kafesini aldım onun yerine. Evet, bugün oynayacak inşallah. Oynamaya pek niyeti yok arkadaşımızın. Bir de şöyle çıkalım kıvılcımla peki. Oynamaz, sıkıntı yok benlik yana. Şöyle güzel bir şekilde geleceğim, merak etme. Hmm. Ya kesinlikle salak çıktı bu. Çok güzel. İşime yaradı. Çok hoşuma gitti. Keşke ama şunu çok geç attım. Yani erken attım daha doğrusu. Keşke onu erken atmasaydım. Tek kusurumuz, tek yanlış oynayışımız şu ana kadar bu. Herhalde rakip ultra salak çıktı herhalde. Hemen şöyle bitirelim oyunu direkt. Evet, ultra rakip salakları da ayrı bir severiz yani, hiç sıkıntı yok. Yani rakip tam anlamıyla salak çıktı. Çok güzel arkadaşlar. Hiç çok güzel. Evet. Tamam. Hakiki salak ya bu. Direkt mini Pekka ile de oyunu bitirelim. Kıvılcım vurur mu aslanım? İkinci de vur, başka bir şey istemiyorum. İkinciyi vur Kıvılcım. Aslanım benim. Bitti oyun, evet. Salağa böyle üç taş çektik, hemen gittik. İkinci, ikinci maçımıza geçelim hemen arkadaşlar. Evet arkadaşlar, destemi şöyle hafif bir şeyler almak istiyorum. En ucuz ne var? Şöyle bir şey var. Bunu kullanmam da büyük ihtimalle. Yine halim bunu. Tam olarak ne işe yaradığını da bilmiyorum ayrıyetten. Evet bakalım, ilk maçımız çok kolay geçmişti. İkinci maçımız nasıl olacak? Hemen salağı tartalım edelim bakalım. Hmm, Valkür'le çıkalım ya. Bakalım. Şu nasıl bir kartmış acaba, merak da ettim yani. Yaramaz. Hmm. Bakalım. Açlarımız çok zor. Çok geç attık ya. Evet şöyle yapalım. Hmm. Çok sağlık canı bir oynadı ama. Yaramaz ne yapıyor? Allah Allah. Yani adamı şimdiden submarine yaptık bile arkadaşlar. Ters taraftan şöyle atalım hemen. Tamam, çok kolay. Bunu da çektik direkt. Buradan da işi bitti. Yani çok kolay rakipler ya gerçekten. Evet şu salağa şöyle bir ok atalım. Bitti işi. Yaramaz acaba kaleye gidiyorum direkt. Yani yetiyor mu canı? Hmm, gitti şu anda. Ne yapıyor? Allah Allah, hızlanıyor mu? Yok. Güzel oldu ama kötü değil yani. Bravo diyelim hemen rakibe. Hemen devam edelim. Evet. Bakalım şöyle ne yapalım biliyor musunuz? Şöyle çıkalım.
Korumalarım var. Çok güzel. Çok güzel, o geriye gidecek mi? Git, gitti bile. Çok güzel. Korumaları biz yine atalım. Ya <laughs> ya şimdi nazar değmez inşallah da çok sağlık rakipler geliyor. Çok güzel. Hakiki salaklar geldi. Hakiki salak. Tamam, çok iyi, çok iyi. Bitti bu oyun. Şimdi şey atacak. E, fişekçi atacak ve ok atacağım. Bitti. Bitti. Çok güzel. Hmm. İlk eller olduğu için çok kolaylar mı gelecek ya? Şimdi kupalarına bakacağım acaba yani. Kupaları çok mu kötü? Ona göre <laughs> yani, yoksa adamlarla çok ağır dalga geçiyorum. Hemen bakalım bir. Evet arkadaşlar, baktım. Adamların kupası gerçekten düşükmüş. O yüzden yani. Şimdi hemen ileriki maçları şey yapacağım. Bakalım nasıl olacak. Arkadaşlar gerçekten rakipler çok kolay. Yani şuna nasıl yenildim ben de bilmiyorum ama yani kaleyi vermezdim normalde. Yani şans eseri bir şekilde aldı. Sabahtan beri gülüyorum ya resmen. Arkadaşım da geldi şimdi dalga geçiyor onunla. Yani adamla bir saattir bildiğiniz oynuyorum yani. Hani şey oynar yani. Kukla oynar ya, onun gibi oynuyorum ya. Yani çok sıkıldım artık. Hiçbir şey yapamıyor. Fıs ya. Gerçekten. Güçlü rakipler gelsin artık, sıkıldım. Sadece savunma yaparak yenmem yok mu? Yani sadece savunma yaparak yeniyorum ya. Ya üzüldüm adama ya. <laughs> Gerçekten. Yani hiç atak kartım yok. Hiç sıfır yani ya. Yarı atak kartlarım var sadece, o yani en fazla. Hadi senin için şöyle atayım. Yani biraz gelsen çok güzel olur da. Gelemiyor adam. Yani fazla da uğraşmadığım halde böyle. Evet arka Evet arkadaşlar, şimdi bir tane arkadaşım var. Pilates, belki tanıyorsunuzdur. Bununla daha önce de oynamıştım birçok kez. Ee, yani şimdi bakalım. Şimdi gerçek bir ciddi bir oyuncuyla oynayalım. Bakalım şimdi bu nasılmış. Ee, belki destesini değiştirmiş olabilir. Artık baktım güçlü rakip çıkmıyor. Arkadaş dedi gel dedi, birlikte oynayalım dedi. O zaman video çıksın. Video tamamlansın. Tamam dedim, ben de geleyim dedim. Bakalım şimdi. Nasıl olacak? Şunu nasıl tuttururum? Şöyle yapayım. Aynen, çok zorlu. Şöyle yapalım. Gitmez değil mi? Aynen, çok güzel. Elektro büyücü yapmasaydım keşke, biraz agresif oldu. Evet, destesi nasıl bakalım göreceğiz. Evet. Mega şöyle şöyle atalım. Tamam, çok güzel. Fark etmez. Çok güzel. Keşke onu da atmasaydım. Tamam, o da iksir şey yaptı. Çok güzel. İkimiz de pek farkı yok aramızda şu an. Şöyle cehennem ejderini atayım. Ne atacak merak ettim. Çok güzel oldu. Hadi vur aslanım. Çok güzel, çok güzel. Niye durdun ama cehennem ejderi? Niye durdun?
Yani gidip bir şey yapmanı bekliyorum. Hala bekliyorum boş boş da olsa. Şimdi şunu fark ettim. Adamın savunması çok iyi. Atak kartımız yok. Savunması da çok iyi. Bakalım ne yapacağız. Pek umudum yok da şu an ama bakalım ne yapacağız. Yani iki x'de her şey belli olacak. Hmm. Bir açını bulmalıyız adamın, yoksa yok. Tamam, bir tane vuracak. Tamam, güzel. Şöyle hemen mega şöyle attım. Ne atacak bakalım. Çok güzel oldu. Ölmedi. Am neyse, küfür etmeyelim. Şöyle atalım. Hadi bir yerden gel. Gelmiyor, bekliyor. Tamam. Şöyle yapalım. Evet. Arkadaş biraz dişli yani. Açıkça söylemek gerekirse şöyle atalım. Gelmemekte inat etti. Hmm. Biz Valkyrie'nin olan zorlamaya çalışacağım da. Yer mi? Yok, vuruş yok buna. Kaleye anca oklarla falan vuracağım. Yoksa yok, kalesine falan vuruş yok. Biz bunu alamayız ama şöyle açığını bulsak belki alırız. Açığını bulamadığımız takdirde biz bunu hayatta alamayız. Evet, geldi. Allah Allah, niye böyle bir acemilik yaptık şimdi? Valkyrie'yi hemen hızlı bir şekilde çekiyorum. Şöyle attım. Şaşmaz abi, şaşmaz. Çok güzel oldu, şaşmaz dedim ya. Şöyle belki şuradan gidebilir diyeceğim de yok, gitmedi. Gitti aslanım benim ya. Aslanım ya. Hemen ikinci megayı da gönderelim. Keşke bunu buradan göndermeseydim. Şu an çok pişman oldum. Şu an çok iyi. Belki maçımı da bırakmış olabilir. Şu an hiç agresif oynamamam lazım. En arkadan kartlarımı biriktireyim. Bence maçı bıraktı ama çünkü bitti yani. Yok, bırakmadı. Tamam, devam edelim. Şöyle yapalım. Geriden geriden sakin oynayalım. Şu an iksirimi çok fazla zarar ettirdim. Şöyle yapalım. Vuruyor mu kaleye? Şöyle yapalım. Çok güzel, fazla vuramayacak. Tamam, git aslanım ya. Neyse, şu an biz öndeyiz. üç x'e de girdik hızlıca, hemen şöyle Valkyrie atalım. Arkadaşım <laughs> atma artık, yeter yani. Aynı yerden aynı yerden sürekli atıyorsun. Gerçi adamın da yapacağı pek bir şey de yok yani gerçekten. Hmm. Arkadan Mego'yu yine gönderelim. üç x'teyiz artık. Arkasına elektro büyücü.
Havai fişek şöyle. Şöyle şimdi şuradan biraz zorladı. Şu an şuradan gelecek diye korkuyorum. Şu kaleye vurursa biter. Vurmaması lazım kaleye. Tamam, çok güzel, hemen bir ok daha atalım, olur olmaz. Hemen fişekçiyi şöyle atalım. Pardon. Tamam, şimdi şu an iksirim az. Adam ben bunu gönderince o da gönderecek büyük ihtimalle. Evet, öyle oldu. Senin vurmaman lazım biliyorsun değil mi? Yes be. Aldım. Bravo, teşekkürler. Yani güzel maçtı. Teşekkür ediyorum şimdi. Allah razı olsun. Seviliyorsun dostum. Öpücük atmaya da iyiydi de şerefimizi <laughs> şerefimiz. Neyse arkadaşlar, videoda böyle oldu. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Arkadaşlar güzel bir maçtı. Kendinize iyi bakın. Bay bay.